Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynuyorum arkadaşlar. Akinator benim çok sevdiğim bir oyun. Yani siz de oynayabilirsiniz. App Store, Play Store'a Akinator yazıp çıkıyor zaten Akinator yazarsanız. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar, Akinator'un amacı siz bir karakter seçiyorsunuz. Onun özelliğini söylüyor. Bak, karakterin kadın mı diyor. Evet, hayır'a tıklıyorsun. Bak, bu seçenekler var. Herhalde, herhalde değil, bilmiyorum. Evet, hayır. Bu seçeneklerden birine tıklıyorsunuz. Size diyor, diyelim YouTube'dan mı diyor. Siz evet hayır ona göre işaretliyorsunuz karakterinize göre. Bir de arkadaşlar çocuk filtresini açın yani. Ben tam bilmiyorum nereden açmıştım. Çocuk filtresi yani açmazsanız bulmuyor bazı karakterleri. Benim ilk karakterim John Cena olacak. Arkadaşlar bir de diğer Akinator videolarında kimleri yapayım, kimleri bulmaya çalışsın Akinator. Onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de şey de yazabilirsiniz. Diyelim ben 3 tane karakter seçeceğim. Diyelim birinci karakterin ikinci sorusu yanlıştı. Onu yazmayı unutmayın. Şimdi karakterin kadın değil. Ben John Cena'yı seçeceğim. John Cena'yı bilen varsa WWE'den, WWE'den yani bilmeyen varsa bakabilir. Karakterim kadın değil. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Böyle, oyunun böyle bir güzelliği var. Diyelim siz yanlışlıkla hayır'a bastınız. Normalde evet'e basacaktınız. Üzülmeyin. Solda ok işareti var ya, ona tıklıyorsunuz. Tekrar soruyu bir önceki soruya geri alıyor. Karakterim kadın değil. Karakterim YouTuber değil. Karakterim Türk değil. Yok, şarkıcı da değil. Evet, 30 yaşından büyük. Sporcu sayılmaz yani o. Evet, Amerika'da yaşamakta. He aynen, ülkeyi yok, o da yok. Yok, o da değil. Hadi zorla biraz. Aynen, gerçekten var. Karakterim ölmedi. 40 yaşından büyük değil. 30 yaşından büyük. Dövüşüyor. Bak buldu. Şimdi buldu bak. 5 soruya bulacak bak. Eminim 23. soruda bulur. Şimdi karakterim uzun saçlı değil. Maske takmıyor. Sıkça şapka takıyor. Hayır. Kaçıncı soruda buldu arkadaşlar? Ben tam bakamadım da siz yorumları yazarsınız sonunda. John Cena basit oldu. Şimdi diğer soruya en sevmediğim şey şu oyunun sesini arkadaşlar, en sevmediğim şey reklam veriyor, sinir oluyor.
Mm. Nice. Mm. Amazing. So good.
Niye koyuyorsunuz reklam arkadaş? Şimdi kapattım bunu. Tekrar oynaya. Arkadaşlar dur sesini açayım. Şimdiki karakterimiz Orkun Işıtmak. Ay, Orkun Işıtmak değil. Ya da Orkun Işıtmak olsun. Tamam. Orkun Işıtmak'ı çoğu kişi biliyordur. Şimdi karakterim Türkiye'den. Karakterim YouTuber. Kadın kıyafetleri hayır. Yok, o da değil. Yok. Evli de değil. Sakalı bıyığı yok. 15 yaşından büyük. 10 videosu çekmiyor. TikTok bilmiyorum. Karakterin dövmesi var. Evet var. Zaten kendisi Orkun Işıtmak. Hayır, yapmaz. Hayır. Ha, pardon. Bilmiyorum. Pardon bir dakika. Yok, bilmiyorum ha.
Bilmiyorum. Ki buldu herhalde. Buldu be. Evet arkadaşlar, siz bir yorumlara yazsanıza. Orkun Işıtmak hangi burç? Orkun Işıtmak yani hangi yılda doğdu? Onları bir yazsanıza. Şimdi evet diyorum. Aferin bilin aferin. Video çıkma. Şimdi burada çektik, hemen kapattık. Şimdi son karakterimiz Alper Rende. Şimdi arkadaşlar yani yazabilirsiniz yorumlara hangi karakterleri yapayım daha Akinatör'de. Bir de bildirimleri açabilirsiniz. Savunmada olun. Daha bir sürü yeni oyunlar, yani bir sürü derken birkaç tane daha yeni oyun göstereceğim size. Onları da birbirinizle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Tek oynayabilirsiniz. Bazı oyunları tek, bazı oyunlarınızda arkadaşlarla oynanıyor. Şimdi Alper Rende yani çok kişi biliyordur. Karakterim YouTuber. Lodi Record. Karakterim kadın değil. Karakterim evli. Kız çocuğu yok. Çocuğu yok. PUBG oyuncusu değil. Roblox'la ilişkisi yok. Onun videosu çekmiyor. Aa, pardon. Arkadaşlar onu göstermiştim. <laughs> Bir sinema filminde rol aldı. Evet. İlişkisi var. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Pardon ne? Evet, evlendi. Evet. Hayır. Hayır. Buldu be. Bilerek arkadaşlar ünlülerden seçim kolay olsun diye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bizi destekleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.